Laleli esnafı tekrar eski günlerine kavuşmayı bekliyor. Laleli'de düzenlenen festivalde markalar tanıtılarak bölgeye canlılık kazandırılması planlanıyor.
Bir beklemedeyiz. İnşallah toparlanır.
Eski günleri arıyorlar, müşteri yok. Laleli esnafı tabir yerindeyse sinek avlıyor. Festivalle işlerini canlandırmak istiyor. Bu yıl dördüncüsü düzenleniyor. Laleli Fashion Shopping Festivali renkli görüntülere sahne oluyor. Ama asıl amaç Laleli'yi eski günlerine döndürmek.
Aslında hem eğlence hem ticaret, ikisini bir arada tutmaya çalışıyoruz. Öyle bir şey yapalım ki hem içinde e, esnafı, buradaki halkı, buradaki vatandaşı e, moral motivasyonunu yükseltecek bir şey olsun. Hem de içerinde ticari objeler, doneler olsun istemiştik.
Eğlenceli bir aktivite oluyor. Müşteriler için de bir farklılık oldu.
Festivalin Laleli için büyük bir anlamı var. Festival, yurt dışı odaklı pazarların büyümesini ve çeşitlenmesini hedeflemekte. Festivale gelen misafirler açık alanda kurulan standlarda dünya modasının yeni trendlerini görme imkanı buluyor. Böylece alıcılara önemli olanaklardan yararlanma ve ticari işbirlikleri oluşturma fırsatı veriliyor.
Biraz zayıftı bu aralar ama ufak ufak toparlamaya başlıyor. Düzelecek inşallah. Şu an.
Şu anda ciddi bir dünyada kriz olduğundan dolayı bir beklemedeyiz. İnşallah toparlanır. Artık biz elimizden geleni yapıyoruz. Bundan sonra müşterilerimizi bekliyoruz.
Yaklaşık elli sekiz tane ülkeden gelen ürün alım heyetleriyle beraber bu sıkıntıyı bertaraf etmek istiyoruz. Şu anda bu yüzden buradayız.
Festival altı gün boyunca devam edecek.